Fahri Kainat Efendimizin vefat anı geldiğinde, ölüm meleği içeri girmek için izin istedi. Cebrail aleyhisselam, "Ey Ahmet, bu ölüm meleğidir. Senin yanına girmek için izin istiyor. Halbuki o, senden önce hiçbir kimsenin yanına girmek için izin istemediği gibi, senden sonra da hiç kimseden izin istemeyecektir. Kendisine izin ver," dedi. Ölüm meleği içeri girip Peygamberimizin önünde durdu ve "Ya Resulullah, ya Ahmet, Yüce Allah beni sana gönderdi ve her emrine itaat etmemi de bana emretti. Eğer ruhunu almamı emredersen alacağım. Bırakmamı emredersen ruhunu sana bırakacağım," dedi. Allah Resulü, "Bunu gerçekten yapacak mısın?" diye sordu. Ölüm meleği, "Ben her hususta sana itaat etmekle emrolundum," dedi. Bu esnada Cebrail aleyhisselam, "Ey Ahmet, Yüce Allah seni özlüyor," dedi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, "Allah katında olan daha hayırlı ve daha devamlıdır. Ey ölüm meleği! Hadi, emrolunduğun şeyi yerine getir, ruhumu al," buyurdu. Mübarek başları Hazreti Ayşe'nin kucağında göğsüne dayalıydı. Yanında su kabı vardı. İki elini suya batırıp ıslak ellerini mübarek yüzlerine sürdü. Mübarek dudaklarından "La ilahe illallah" cümlesi döküldü. Sonra ellerini yüzünden kaldırdı. Gözlerini evin tavanına dikti. "Allah'ım, Refik-i Âlâ" cümlesini tekrarlaya tekrarlaya 63 yaşındayken mübarek ruhu Refik-i Âlâ'ya yükseldi. Refik-i Âlâ, yüce dost manasına gelir. Peygamber Efendimiz vefatından önce bu ifadeyle Allah'ı kastetmiştir. Ben yüce dosta, yüce sevgiliye gitmek istiyorum demek istemiştir.